Herkese selam. Daha önce Gigabyte Z dört yüz doksan Vision G incelemesini yapmıştık. Şimdi Vision D model anakart inceliyoruz ama bu kez B beş yüz elli chipset yani A M D işlemci kullanan arkadaşların tercihi olabilecek bir anakart inceleyeceğiz. Bu anakartın iki videosu olacak. Bu kez değişik bir konsept yapacağız. Bu ilk videoda anakartı biraz tanıyacağız. Sizi çok fazla detaya boğmadan biraz daha yüzeysel şekilde anakart hakkında bilmeniz gereken en önemli noktaları anlatacağım. İkinci videoda da hem BIOS arayüzünü göstereceğiz, hem de biraz overclock'la overclock meraklısı olan arkadaşların da isteğini yerine getireceğiz. Vision D bembeyaz renklere sahip bir tasarımda, Z dört yüz doksan Vision G de aynı bu şekildeydi. Sade ve güzel, ben gayet beğendim. Kutunun arka tarafında da tabi neden Vision D anakartı tercih etmeniz gerektiği konusunda teknik özellikler yer almışlar. Kutumuzu açalım, şöyle bir kutu içerisinde neler var onlara bir bakalım. Anakartımıza zaten biraz sonra detaylıca ilgileneceğiz. Kutu içinden ilk olarak anakartın kitapçığı bizi karşılıyor. Daha sonra hala da disk kullanan varsa diye anakartın sürücü diski ve kurulum kılavuzu üst tarafta yerlerini almışlar. Alt tarafa geçtiğimizde ise keşke artık her anakartta olsa dediğim G konektör, anakartın Wi-Fi antenleri, iki adet termal sensör kablosu, on iki volt dört bin R G B uzatma kablosu ve dört tane SATA kablosu kutu içeriğini oluşturmakta. Şimdi anakartımızı poşetinden çıkartalım ve siyah ve beyazla onları destekleyen gri renkli portların uyumuna bir göz atalım. Harika bir renk uyumuna ve çok güzel bir tasarıma sahip bir anakart. Zaten nasıl B beş yüz elli chipset olduğunu anlayamıyorsunuz çünkü anakart üzerinde yok yok gerçekten her şey var. B beş yüz elli Vision D her biri elli amper olan on iki artı iki faz yapısına sahip. Temiz güç dağıtımı için doğrudan on iki artı iki fazlı V R M yapısı ve optimum soğutma için doğrudan temaslı yani direct touch dediğimiz ısı borusu var. Soğutma blokları çok geniş ve büyük. Bu da ısı yayılımını tek bir noktada toplanmadan blok üzerinde yayarak MOSFET'lerin daha az ısınacağı anlamına gelmekte. MOSFET'lerin daha az ısınması da size daha serin çalışan bir anakart ve daha fazla overclock potansiyeli olan bir işlemci sunmakta. Anakartın eskiden Güney Köprüsü diye adlandırdığımız yerindeki heatsink gerçekten devasa boyutta. B beş yüz elli chipsetler X beş yüz yetmiş chipsetler gibi aktif soğutmaya sahip olmadıkları için böyle devasa bir heatsink görmek çok alışık olduğumuz bir şey değil. Olumlu anlamda beni çok şaşırttığını söyleyebilirim. Geldik belleklere. B beş yüz elli Vision D toplamda yüz yirmi sekiz gigabayt RAM destekliyor. Overclock'la bu RAM'leri beş bin dört yüz megahertz'e kadar çıkartabilme imkanınız var. RAM slotları zırhlı yapıdalar. Her zaman dediğim gibi zırhlı yapıda olmasının en güzel taraflarından biri de elektromanyetik parazitlere karşı korumasıyla birlikte istemsizce de olsa RAM slotuna zarar vermenizin önüne geçebilmesi. Zırhlı yapıda olan RAM slotları ayrıca görsel olarak da bence harika duruyorlar. Keşke her anakartta bu artık standart olsa ama maliyet yüzünden maalesef mümkün değil. Ayrıca anakartın E C C RAM desteği de mevcut. E C C RAM nedir derseniz kısaca açıklayalım.
Daha çok sunucu sistemlerinde kullanılan E C C yani açılımı Error Correction Code olarak adlandırılan bu sistem algılanan RAM hatalarını onarmakta, yani E C C veri aktarımı sırasında bellekteki hataları algılayıp düzeltmek için kullanılan bir hata tanıma düzeltme devresi ve yirmi dört saat açık sistemler için adeta altın değerinde diyebiliriz. Standart kullanıcıları çok ilgilendiren bir durum değil ama bu anakartın tasarımcılar için üretildiğini de düşünürsek bu desteğin olması da tabii ki çok güzel. Ve P C I slotlara geldik. Şimdi burada değineceğimiz önemli noktalar var. Bu anakartın üç tane P C I Express X on altı slotu var ve ikisi P C I Express dört sıfır destekli. Üstteki iki P C I dört slotu zırhlı yapıda ama en alttaki slot zırhlı yapıda değil. Üstteki slot P C I dört X on altı hızında çalışıyor. Altındaki yuva X sekiz hızında ve en alttaki yuva X dört hızında çalışmakta. B beş yüz ellide iki tane P C I dört slotu görmek ilginç tabi ama B beş yüz ellilerde X beş yüz yetmişlerde olduğu gibi Yonga seti destekli P C I dört desteği yok. İşlemciden hem grafik kartı için hem de N V M E için P C I desteği var. Ryzen üç bin ve beş bin C P U'larda toplam yirmi dört P C I Express Gen dört şeridi var. yirmi dörtten dördü B beş yüz elli X beş yüz yetmiş Yonga setine ara bağlantı için kullanılıyor ve diğer kullanımlar için yirmi Gen dört şeridi bırakılıyor. on altı şerit X on altı olarak bağlanan grafik kartları veya X sekiz olarak iki kart için tasarlanmış. Yani Gen üç ile karşılaştırıldığında Gen dört X sekiz bağlantısı P C I Express üç sıfır X on altıya benzer bant genişliği sunacak. C P U'dan dört adet daha P C I Express şeridi P C I Express dört N V M E uyumlu S S D'ler gibi hızlı depolama için tasarlanmakta. Tüm bunlara ek olarak bir de şu var. A M D U S B üç nokta iki Gen iki desteğini C P U'ya entegre etti. Bu da Super Speed'de dört tane on gigabit per second U S B bağlantı noktası alacağınız anlamına geliyor. Yani Ryzen üç bin ve beş bin işlemcinin içinde tam anlamıyla bir yonga seti yongası var diyebiliriz. P C I Express yuvalarının altında kablosuz bağlantı için Intel Wi-Fi altı A X iki yüz modülünü de görüyoruz. Ayrı bir modül olarak anakarta yerleşmiş beş gigahertz dual band desteğiyle Bluetooth beş desteğinin olduğunu da söyleyelim. M iki slotlara geldiğimizde ise iki tane yirmi iki yüz on boyutlara kadar destekli M iki slotumuz var. İkisi de termal pad destekli soğutmaya sahipler. Üstteki yuva P C I dört sıfır olarak çalışmakta, alttaki yuva ise P C I üç sıfır destekli. İki yuvanın da termal pedli soğutmaya sahip olması tabii ki çok iyi. Böylece S S D'lerin kendi soğutması yoksa aşırı ısınma yüzünden falan performansı otomatik olarak düşmeyecek anlamına geliyor bu. Depolamadan bahsetmişken bununla beraber dört tane SATA altı gigabit per second portu olduğunu da söyleyelim. Ya bu sayı keşke altı olsaydı tabii ama dört tane tercih edilmiş bu anakartta. RAID sıfır, bir ve on desteğinin olduğunu da belirtmiş olalım.
Şimdi bir anakartta görüp görebileceğiniz en zengin giriş çıkışlardan birine geldi sıra. Sol tarafta P S iki portunu görmekteyiz. Onun üstünde iki tane U S B iki nokta sıfır portu var. Bunlardan biri Q-Flash üzerinden BIOS Update yaparken kullanmanız gereken port. Hemen yanında Renoir mimarili A P U işlemciler için H D M I ve DisplayPort bağlantıları yerlerini almışlar. Onların yanında iki tane U S B Type-C portu var. Ama bunlar Thunderbolt üçler aynı zamanda. Şimdi durumu şöyle açıklayalım. Anakartın Intel A X iki yüz Wi-Fi altı ara birimine ve iki Intel tabanlı Gigabit Ethernet'e güç veren bir Intel Titan Ridge Thunderbolt üç ara birimi mevcut. Titan Ridge özellikle U S B Type-C'nin kullanıcıların hem P C I Express hem de DisplayPort trafiğini içeren inanılmaz bir çift yönlü kırk gigabit per second veri hattı aracılığıyla aynı anda on iki cihaza kadar zincirleme bağlantı kurmasına izin verdiğini söyleyelim. Yani kısaca özetlemek gerekirse iki Type-C portunu da sonuna kadar sömürebileceğiniz anlamına geliyor bu. Type-C portlarının üstünde ve yanlarda gördüğünüz tüm mavi U S B portları U S B üç nokta iki Gen bir portlar. Onun yanında kırmızı renkte olan portlarsa U S B üç nokta iki Gen iki portları. Bunların üstünde de iki tane bir gigabit Ethernet portu konumlanmış. En sağ tarafta ise optik ses çıkışı ile birlikte tüm ses bağlantıları yerlerini almışlar. Gigabyte B beş yüz elli Vision D D T S X Ultra sertifikalı Realtek A L C on iki yirmi V B kodek ses yongalarına sahip, neredeyse tüm ses testlerinden mükemmel sonuçla geçmiş bir ses tasarımı var. Ses katmanları özellikle birbirinden izole edilmiş şekilde ve eğer sisteminizde iyi bir hoparlör ya da kulaklıkla kullanırsanız o zaman ses gücünü ve kalitesini maksimum şekilde alabiliyorsunuz. Her zaman dediğimiz gibi eğer amacınız doğru düzgün bir ses deneyimi yaşamaksa hangi ses yongasına sahip olursanız olun bu yonga ile birlikte kullandığınız hoparlör ya da kulaklıkta çok çok büyük önem taşımakta. Anakartın tek sekiz pin güç bağlantısı var. Bağlantıyı yapmadan önce soğutma sisteminin de bir parçası olan bu kapağı hafifçe yerinden çıkartarak C P U güç bağlantısını gerçekleştiriyorsunuz. Tek sekiz pin üç yüz seksen dört watt'a kadar güç verdiğinden her şey için yeterli tabii ki. Bir adet de sistem fanı buraya eklenmiş. C P U fan, C P U off ve adreslenebilir R G B ile R G B bağlantıları üst tarafta yerlerini almışlar. Sol tarafta sistem fanları yan yana sıralanmışlar ve yirmi dört bin A T X güç bağlantısı yerini almış. Onların yanında işlemcisiz BIOS update için kullanacağınız Q-Flash BIOS tuşu ve debug kod ekranı bulunmakta. Burada oluşan hata kodlarını görerek neyin ters gittiğini anakartın kitapçığından bakarak anlayabilirsiniz. Alt tarafta en sağda ön panel güç bağlantısı yer almış. Onun yanında U S B üç nokta iki Gen bir başlığı ve onun solunda da iki tane U S B iki nokta sıfır başlıkları yerlerini almışlar. Sol tarafa devam ettiğimizde iki tane sistem fan bağlantısını ve Trusted Platform Module yani T P M bağlantısını görmekteyiz. Onların solunda adreslenebilir R G B bağlantısı ile birlikte artı on iki volt R G B bağlantısı yer almışlar ve en solda ise ön panel ses bağlantısı yer almakta.
Evet, anakartımıza şöyle bir ilk bakış yaptık. Tüm teknik özelliklerinden ve tasarımından sizlere bahsetmek istedim. İkinci videoda da anakartı biraz kurcalayacağız. BIOS arayüzüne bakacağız ve biraz overclock falan yapıp kendisini biraz dürteceğiz. Gigabyte bu anakartın daha çok tüm gün Photoshop, Premiere falan kullanan içerik sağlayıcılara özel olarak üretildiğini belirtiyor. Bu şekilde kendilerine özel bağlantı noktaları da oluşturulmuş. Giriş çıkış portlarının zenginliği ve Thunderbolt üç desteği zaten bunun sağlaması. Tabi içerik sağlayıcılara özel derken bu anakartta oyun oynanmayacağı anlamına gelmiyor bu durum elbette. Kafa karışıklığı yaşanmasın, o yüzden söylemiş olalım. Oyunun da kralını oynarsınız, hiç merak etmeyin o konuda. Peki eksi yanı yok mu? Keşke altı tane SATA altı gigabit per second portu olsaymış. Onun dışında iki tane bir gigabit Ethernet'in biri iki buçuk gigabit olsaymış elbette daha iyi olurmuş ama bunlar dışında çok bomba bir B beş yüz elli chipset var karşımızda. Fiyat olarak stoklarda şu an fazla bulunmadığı için net bir şey söyleyemiyorum. Anakartı almak isteyen arkadaşlar bunun takibini yapacaklardır. Fakat sahip olduğu özellikler göz önüne alındığında elbette çok ucuz bir B beş yüz elli chipset değil doğal olarak. Ben gene de İtopya linkini açıklama kısmına bırakacağım. Stok girerse satın almak isteyen arkadaşlar bu noktadan faydalanabilirler. O zaman ikinci videoda BIOS arayüzü ve overclock yapana kadar şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.